Kanal Anamur Televizyonu'nun saygıdeğer izleyicileri, öncelikle hepinize iyi günler diliyorum. Yuvalarınıza mutluluk, dillerinize tatlılık diliyorum. Bugünkü asıl konuşmamız çocuk geliştirmek ve çocuk eğitimi üzerinde duracağız. Ancak bu konuya girmeden önce bir parantez açmama müsaade edeceğinizi düşünüyorum. Malum ki bugün 16 Haziran 1923 Cuma günündeyiz. Çocuklarımız aşağı yukarı bir 7-8 veya 10 ay gibi bir zaman içerisinde bir çalışma yaptılar. Ellerine bir belge verildi. Başarı ve başarısızlıkları o belgelerde görünecek. Şunu ifade etmek isterim ki her çocuk tabii ki veliler tarafından çok iyi notlar getirilse sevinilir. Bu bizim için de, öğretmenler için de, veliler için de doğru düşünülen bir şey. Ama mutlaka bunun içerisinde bazı beceriksizlikler, bazı eksiklikler olacaktır. Eğer çocuklarımızda notlarında bir kırıklık, bir eksiklik varsa sakının ha sakının dövmek, cezalandırmak, ona artık biraz baskı yapmak yolunu seçmeyin. Çünkü bu çocuğu eğitmez, daha da öteye, daha da kötüye doğru onun gitmesine sebep teşkil eder. Değerli izleyicilerim, eğer çocuk çok kırık bir notla gelmişse, sizi üzüyorsa, hani eğitim açısından diyeceğimiz, söyleyeceğimiz, oğlum, kızım, ben senden böyle bir not beklemiyordum. Aslında sen akıllı da birisin ama her ne sebeple olduysa notlar kırık gelmiş. Ben sana yine de güveniyorum, seni çok seviyorum. Sen benim için bir kıymetsin, bir değersin. Çok önemin var benim yanımda. Sanırım bunu önümüzdeki yıllarda veya zamanlarda telafi edersin, başarılı olarak gelirsin diye bir telkinde bulunmak, olaydan çok üzüldüğünüzü belirtmek, çocuklara bağırmaktan, çağırmaktan daha da önemli, daha da yol gösterici olur. Şimdi burada bu parantezi kapattıktan sonra çocuk gelişmesi ve çocuk eğitimi üzerinde durmak istiyorum.
Değerli izleyiciler, çocuk eğitimi, çocuk geliştirmek anne karnında başlar. Eğer bir çocuk anne karnında hele hele 4,5-5 aylık gibi canlı duruma geçmişse, o annenin psikolojik ortamı, sosyolojik ortamı bu çocuk için çok önemlidir. Birinci derecede bu çocuğun, doğacak olan çocuğumuzun gayet ileriye dönük, olumlu, ortama iyi bakan, uyumlu bir kişilik kazanması için birinci derecede yapacağımız annenin çok iyi beslenmesi gerekiyor. Çünkü annenin beslenmesinden karnındaki çocuk da bir pay almaktadır. Eğer anne beslenemiyorsa, yeterli besini alamıyorsa haliyle çocuk da yeterli besini alamayacaktır. Bu da ileriki dönemlerde doğduktan sonra çocuğun kişiliği, kimliği ve davranışları üzerinde etki yapacaktır. Bir diğer durum ise annenin psikolojik durumudur, ruhi durumudur. Eğer bir anne devamlı ağlamaya maruz bırakılmışsa, devamlı üzüntü içerisindeyse, devamlı olarak ağlıyor, sızlıyor, üzülüyorsa, stres çekiyorsa bu karnındaki çocuğu da fevkalade etkiler. Onun için anneyi neşeli tutmak, onu artık üzmemek, üzüntülü noktalara götürmemek, ona yardımcı olmak bu çocuğumuzun da doğduktan sonra hayata iyi bakacağının delilleridir. Tabii ki biz doktor değiliz. Yani bunları ancak kitaplardan, belki de işin uzmanlarından öğreniyoruz. Yani ama mantıken de durum böyledir. Ağlayan bir annenin karnındaki çocuk da üzülüyor demektir. Ve o ağlayan annenin ağlayışından o da etkilenecektir. Şimdi burada tabii daha çok söylenecek şeyler olabilir ama çocuk anne karnından sonra nihayet bir gün doğum olacaktır. Zaten insan ömrü de doğum, çocukluk, gençlik, işte ileri yaşlara doğru olgunluk dönemi, yaşlılık dönemi ve ölüm. Hani şöyle diyebiliriz, bir kundak bir de kefen arasında bir hayat. Nihayeti kundakla başlar, kefen ile biter. Bu arada artık çocuk dünyaya geldiği zaman evin bir bireyi olmuştur. Ona yine sevgiyle, ona böyle güzel dillerle hitap etmek, onu koklamak, onu sevmek çocuğun gelişiminde büyük etki yaratacaktır.
Şimdi belki birçoğumuz şunu düşünebiliriz. Ya kundaktaki çocuk ne anlayacak? Nereden anlayabilir? Değerli seyirciler, kesinlikle yanlış bir düşüncedir. O çocuğun artık dünyadaki bu ortamdan, evdeki olaylardan fevkalade etkileneceği bir gerçektir. Doğum uzmanları bu konuda tabii daha bilgili, daha güzel bilgiler verirler. Doğmuş çocuklarımıza çok iyi gözle bakmak, ona sevgiyle yaklaşmak, hatta anneye bile sevgiyle yaklaşmak çocuğumuzun geleceği açısından ve ilerideki hayatı açısından oldukça önem arz etmektedir. Çocuklarımızı yetiştirirken ilk yapacağımız, hani doğmuş artık yavaş yavaş kundakta büyümekte olan, gün gün değişmekte olan, belki küçük o dillerindeki bizim anlatmaya çalıştıklarımızı böyle değişik dillerle ifade eden çocuklar yavaş yavaş anlayacaklardır. Asla çocukların bulunduğu ortamda tartışmak, sert sözlerle birbirlerine saldırmak olmamalıdır. Çünkü o sert sözlerle saldırıldığı zaman o kundaktaki çocuk fevkalade psikolojik olarak, ruhi olarak etkilenir ve çocuğun kişiliği üzerinde aksi tesir yaratır. Onun için ailelerin çocukların bulunduğu ortamlarda asla tartışmaması ve birbirlerine sert sözlerle ve yüksek sesle bağırmamaları gerekmektedir. Tabii bunlar yeterli midir? Hayır, yeterli değildir. Onun için olaylara biraz daha makul açıdan bakmak ve çocukların gelişmesine ortamı iyi hazırlamak gerekmektedir. Hele hele biraz da zaman olur, dillenmeye başlarlar. Yavaş yavaş böyle belki aileleri tedirgin eden veya mantığı belki olmayan sorularla karşılaşırız. Çocuk der ki Allah nerededir, ne yapmaktadır? Veyahut da ben nereden geldim, annemin karnına beni kim koydu? Bunlar çocukların haklı olarak sordukları sorulardır. Artık yavaş yavaş dünyaya uyum sağlamak ve fikirlerine, akıllarına gelenleri irdelemeye başlamaları demektir. O zaman bunlara dürüst cevap verebilmek ve mantıklı cevap verebilmek lazım. Hani burada ailelerin en çok zorlandığı belki beni annemin karnına kim koydu?
Yani buradaki en doğru cevap, oğlum Allah yaratırken canlıları bir dişi bir erkekten yaratmıştır. Bunlar bir araya gelirler, işte çocuklar olur, yavrular olur. Biz de insanlar da öyle olur. Bu doğru cevaptır. Çocuk bunu belki de anlamayacaktır ama doğru cevap onun beyninde daha çok etkili olacaktır. Eğer sen karışma, sen de soruyorsun böyle soruları falan gibi sorular sorduğumuz zaman çocuk başka şekil düşünmeye başlar ve beyin gelişimi çocukta kısalır ve düşünme melekesini azaltabilir. Onun için onların sorularına doğru cevap vermek en güzelidir. Bir diğeri, çocuk biraz daha büyüyerek işte der ki annemi nasıl aldın baba? Veyahut da tam tersi babamı nasıl aldın anne gibi sorular sorar. İşte orada da hemen annen de çıksın canım, baban da kim de işte almışız ne yapacaksın? Değerli seyirciler, bunlar çok yanlış cevaplardır. İşte annen de çıksın, aldık da bir şey mi yaptık veya baban da çıksın, hani çok söylenir bunlar. Bu çocukta şu duyguyu kazandırır. Ya benim demek ki iyi bir annem, iyi bir babam yok. Onlar çok kötü bir anne, çok kötü bir baba durumundalar der ve çocuğun beyin gelişmesine, ileriye doğru düşüncelerine zarar verir. Bu tür sorularda bayanların şunu demesi daha doğrudur. Oğlum, kızım her neyse baban çok iyi bir insan, dünyanın en iyi insanı. Bak bizim için çalışıyor, bizlere ekmek getiriyor, sabah akşam uğraşıyor. Aynı şekilde bayanlar için de erkeklerin aynı şeyi söylemesi. Biraz önce söylediğim gibi anan da çıksın canım almışız da bir yere mi vardık gibi bir soru veya bir cevap çocuk için iyi değildir. Ve çocuk ya ben çok kötü bir anneye sahibim herhalde gibi bir düşünceye sahip olur. Orada da yine beyefendilerin demesi gerekir ki oğlum, kızım her neyse annen dünyanın en iyi kadını, bak bizim için yemek yapıyor, çamaşırlarımızı yıkıyor, evimizi temizliyor gibi bir cevap verdiğimiz zaman çocuklarımız o zaman der ki ben en iyi bir anneye sahibim, ben en iyi bir babaya sahibim gibi bir düşünceye sahip olur. Onun da beyin gelişmesine ve bir şeyi irdelemesine ve onu tasarlamasına büyük çapta faydası olur. Değerli seyirciler, tabii ki bu ara çocukların istekleri de çoğalacaktır. Büyüdükçe arzuları, istekleri çoğalır.
Bir çarşıya çıktığımız zaman her gördüklerini almaya çalışırlar. Her gördüklerinin alınması için mutlaka üzerinde dururlar. Hatta sokağın ortasında ağlamaya başlarlar. Bunlar normaldir yani, bugün sende, yarın öbüründe, öbür gün bende gibi bunlar olacaktır. Bunu zaten kimse ne kınar ne de bundan dolayı aileyi küçümser. Onun için mümkün olduğu kadar onların isteklerine cevap vermelidir. Ama aşırı derecede de vermek belki de çok hoş değildir. Yavaş yavaş çocuk okula doğru başlar. Okula doğru gider. O arada ufak tefek harçlıklar da devreye girer. Şunu söylemek lazım. Az verme hırsız edersin, çok verme arsız edersin diye bir söz var. Çocuklara belli bir şekilde, belli ölçülerde harçlıkları da vermek lazım. Hatta ben okul hayatımda, öğretmenlik hayatımda, veli toplantılarında şunu da dedim. Bazen de vermeyin ki çocuk yok olduğu durumu da bir kavrasın. Yani yok olunca nasıl oluyor? Hep var, hep var olduğu zaman çocuk hep varın psikolojisiyle yaşarsa bu çocuk da belki eksi durumda yaratır diye düşündüm. Değerli izleyiciler, çocukları sevmekle işe başlamak en güzelidir. Şimdi geçmişte bir hatıramı anlatmak istiyorum. Bir toplantıda şunu demiştim. Dedim ki ya çocuklarınız evlerinize vardığı zaman bir sarılın, bir öpün. İşte kızım nasılsın, oğlum nasılsın gibi bir yoklama yapın. Onların çok hoşuna gidecektir, çok sevineceklerdir gibi bir söz söylediğim zaman bir velimiz, hocam ben 15-16 yaşına gelmiş kızın neyini seveyim gibi bir cevap verdi. Burada bu velimize dedim ki ya bu çocuk senin, evlenmiş gitmiş bile olsa eve geldiğin zaman, çocuk eve geldiği zaman bir sevdiğin, bir okşadığın zaman, kızım nasılsın, oğlum nasılsın dediğin zaman bu çocukta o sevginin bir farklı tarafı oluşur. Dediğim zaman adam aradan bir müddet geçti. Dedi ki ya hocam hakikaten çocuk gelince vay benim kızım falan nasılsın, ne yapıyorsun, nasıl gidiyor diye bir sevdiğim zaman bir değişiklik oldu şeklinde bir cevapla karşılaştık. Sevgili seyirciler, şunu unutmayın. Sevgi her şeyi çözer. Dünyanın en iyi kelimelerinden veya fiillerinden biri sevmek fiili, biri de yardım etmek fiilidir. Bu iki fiil her zaman kazandıran fiillerdir. Şimdi Artık çocuklarımız okullu oldu. Bir de öğretmenle karşılaşıyorlar ama biz şimdi öğretmen konusuna pek girmeyeceğiz. Devamlı olarak ailenin, velinin yapması gerektiği konuların üzerine devam edeceğiz. Şimdi çocuklarımızın evlerinde, hepimizin evinde aşağı yukarı bir çalışma odası olmalıdır. Vardır zaten yani artık bu devirde. Bunlar oldular. Bizim dönemlerde belki yoktu böyle bir şey ama şimdi her evimizde, her ailemizin evinde bir çalışma odası, bir çocuğun okuması veyahut da dersine daha dikkatli çalışması için bir odası, bir farklı yeri vardır. Bu aralarda hani çocuklar oralarda derse çalışırken biraz önce dedim ya hani hep sevgi üzerinde duruyorum. Çocukların o ruhlarını coşturmak için belki hanımla birbirinizi kovarak, birbirinizi vurarak çocuğun çalışma odasına bir girdiğiniz zaman çocuk belki de şunu diyecek: ya baba, anne ne geliyorsunuz, ben ders çalışıyorum falan diyecek ama ruhen o anne ile babanın o samimiyetinden çok büyük güç alacak ve çok sevinecek ve kişiliğinde büyük etkisi olacak. Bir diğer durum herhalde harçlık olayını bahsettik ama bir diğer tarafta çocukları düşmanlandırıcı ve düşman kazandırıcı bir duruma sokmayın değerli veliler. Onların önünde, başkalarının üzerinde çok böyle acımasız laflar edip veyahut da ne bileyim çocuğa düşmanlaştıracak, kinleştirecek bir cümleler sarf etmeyin. Olabilir, komşunuzun biriyle kötü olmuş olabilirsiniz veya aranızda bir gerginlik olabilir. Çocuğa o gerginliği aşılarsanız bir kötü duruma bulaşma ortamı da yaratmış olabilirsiniz. Hani çocuk zaman zaman kinlenerek, kinlenerek bir gün belki de silahı alıp çıkabilir. Onun için komşulardan iyi taraftan bahsetmek veyahut da bir hasta vardır. O hastaya bir tas çorbayla o çocukla beraber gidip işte bu çok yararlı olur, çok iyi bir insandır veyahut da buna yardım etmek güzel bir şekil olaydır gibi söylemek güzeldir. Akrabalarınız üzerinde, çocukların üzerinde yani akrabalara kötü laflar söyleyerek onları düşmanlaştırmamak, onları daha çok samimi ortamlara çekebilmek herhalde en güzelidir diye düşünüyorum. Şimdi bir diğer taraftan bir Komşuya ziyaret etmek, hastaya bir halını hatırını sormak çocuğun kimliğinde, kişiliğinde mutlaka yararlı yönde olan bir gelişim yapar. Yoksa köşeye çekilip kimseye karışmamak, herkese ağır saymak, herkesi kötülemek çocukların içerisinde bir kindarlık oluşturur ve çocuklar devamlı düşmanlaştırıcı özelliklere sahip olur. Yukarıda unuttuğum bir şeyi de burada tekrar edeyim. Şimdi birçok hanımefendiler günümüzde sigara içiyorlar. Tabii ki onların sigara içtiklerine biz karışmayız. Bizim öyle bir hakkımız yok ama şunu bilmek lazım ki hanımlar nesil yetiştiren bir varlıktır. Gelecek yetiştiren insanlardır. Şimdi çocuklar eğer çocuk karnındayken devamlı sigara içerse sigaranın nikotini çocuğun gelişmesinde etkili olur ve bu çocuk ya cılız olur ya geri zekalı olabilir, olmayabilir. Yani bu illa olacak diye bir durum yok ama hani bilim adamlarının anlattıklarına göre anne karnındaki bir çocuğa nikotin zehri, yani sigaranın nikotini, kurşun zehri, bir de frengi mikrobu etki eder. En büyük. Bakın bunlar anne karnındaki çocukları etkileyen zehirlerdir. Onun için sigara içen hanımefendiler eğer en azından hamilelik dönemlerinde sigaradan biraz uzak dururlarsa da yetiştirmiş oldukları nesillerin daha iyi olacağına, geleceklerinin daha güzel olmuş olacağına da söyleyebiliriz. Şimdi değerli seyircilerim, değerli izleyicilerim, tabii çocuk gelişimi ve çocuk bakımı açısından bunlar pek yeterli de olmayabilir. Şimdi ben şurayı da ifade etmek istiyorum. Yukarıda bahsettik ya, insanoğlu bir kundak, bir kefen arasında geçen bir ömrün içerisinde yuvarlanıp debellenip gider. Şimdi insanın iki yönü vardır. Bir maddi olan bölümü, bir de manevi olan bölümü. Maddi olan bölümü, ben bir et yığınıyım. Yani baktığın zaman et, kemik, böyle göz, kafa, bunlar insana yararlı olan bir şey değildir. İnsanın kendine yarar, karşısındakine yaramaz. Benim insana yararlı tarafım manevi tarafımdır. Bir insanın yararlı olması bedeninde değil ruhundadır. Maddesinde değil manasındadır.
biyolojik yapısında değil, psikolojik yapısındadır. Eğer bir insan bunları alabiliyorsa, bu dediğimizi elde edebiliyorsa iyi insandır. Biz manevi yönlerimizi bilgilerle, dini bilgilerimizle, milli bilgilerimizle, iyiliklerimizle alırız. Bir kişiye iyilik yapmışsak bu bizim maddi bölümümüz değildir, mana bölümümüzdür. Yani manevi bölümümüzü oluşturur. Ama şöyle görüntü olarak ben bir et yığınıyım. Yani taştan ağaçtan bir farkım yok. Ama bir öksüzü okşamak, bir kişiye yardımcı olmak veya birine doğru yolu göstermek de insanın manevi yönüdür ve insanın gelişme yönüdür. Şunu söylemek gerekir. Eğer insan manevi yönünü ihmal ederse, manevi yönden kendini geliştirmezse bir robottur yani bir anlamı yoktur. Onun için eğer bu dediğimiz ruhi güzellikleri elde edemezsek zenginlik yerine fakirliğe, zafer yerine yenilgiye, iyilik yerine kötülüğe doğru gideriz. Bu da insanın küçülmesine, toplum içinde yok olup gitmesine sebep olmaktadır. Şimdi insan mutlaka neticede doğar, gelişir, büyür ve neticede ölür gider. Dünyada bir eser bırakabilmek ve dünyaya bir şeyler bırakabilip öyle gitmek her canlının, her insanın bir görevidir. Bakın Mehmet Akif Ersoy'un çok güzel bir sözü var. Der ki, eşek öldü mü semeri, insan öldü mü eseri kalmalıdır der. İşte bu eserleri yaratabilmek için insanın ruhen yani manevi olarak iyi gelişmesi lazım. Şunu da ifade edeyim. İnsanın çok değer vereceği iki önemli durum var. Birisi boş zamanı iyi değerlendirmek, bir diğeri de sağlığımızı iyi korumaktır. Şöyle diyelim, sağlığımız yerinde değil, yatakta yatıyoruz. Verirlerse yiyebiliyoruz, vermezlerse yiyemiyoruz. Anamur da bizim. Bir anlamı var mı sevgili seyircilerim? Yok değil mi? O zaman sağlığımızın kıymetini çok iyi bileceğiz. Bir de zamanı çok iyi değerlendirmek her insanın, her ferdin görevi olmalıdır. Gün 24 saattir. 24 saat biz ne olsak gelir geçer. Artık onun bir 25. saati yoktur. Yukarıda da bahsettim. Bugün 16 Haziran 2023 yılı Cuma günü. Artık yarından sonra, bugünden sonra bugün geri gelmeyecektir.
İnsanın görevi bu geçmekte olan zamanda, yani bu 24 saatin içerisinde bir şeyler kapabilmek, faydalı bir şeyler elde edebilmektir. Biz otursak da bu 24 saat geçiyor, koşsak da bu 24 saat geçiyor. Ama işte Peygamberimizin burada güzel bir sözü var. Der ki, iki günü eşit olan aldanmıştır der. O zaman biz bundan şunu anlayacağız. Yani dün neredeysek bugün dünkünden biraz daha önde olabilmemiz için mücadele etmemiz lazım. Bir şeyler elde edebilmemiz lazım. Faydalı bir yöne hareket edebilmemiz lazım. Kıymetli seyircilerim, Kanal Anamur Televizyonu'nun değerli izleyicileri, konumun biraz sonuna doğru yaklaşıyorum. Hemen şunu söyleyeceğim. Peygamberimizin yine bir sözünü burada hemen tekrar hatırlatmak istiyorum. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi de ahiret için çalışınız diyor. İnsana durmak yok. Yani biraz önce o safhalarından bahsettiğimiz çocukların artık belli büyüklükte, belli şeylerde başlayıp ta ölümüne kadar mücadele etmesi gerekiyor. Ama bunun yanında dünyamız, işte Aşık Veysel'in de iki kapılı bir hana benzettiği bu dünya bir öbür dünyadan bir de bu dünyadan ibarettir. Eğer hem öbür dünya için hem bu dünya için eşit bir şekilde götürebilirsek, bunları anlayabilirsek, o zaman hem Cenab-ı Allah'ın takdirini kazanmış oluruz, hem de Peygamberimizin düşündüğü şekilde kendisini yetiştirmiş oluruz. Zaten şu da bir gerçektir. Gençliğimizi nerede harcadığımızdan, malımızı nereden kazandığımızdan, nereye harcadığımızdan da sorumlu olacağımızı din adamlarımız söylüyor. O zaman biz de bu konuda dikkatli olmak ve bu konuyu dikkate almak gerekir diye düşünüyorum. Hepinize en iyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.